yüz elli yıllık arıcıyız. Dede baba öyle arıcılıkla uğraşıyoruz. Kendimiz kifli, çiftçiyiz. Erzurum'dan buraya geldik. Erzurum balının özelliği yüksek rakım olup da flora bitkisinin yani çiçek çeşidinin çok fazla oluşu. Ee, tabii Erzurum balı deyince herkes Erzurum öteberi balı der ama önemli olan balda balın organik olması, hakiki olması, katkı olmaması. Onun için de balımız zaten organik sertifikalı, hatta üç defa Türkiye birincisi olmuş bir baldır. Tabii biz yıllardır Kayseri'ye geliyoruz. Bunu da bütün Kayseri halkımız bilir. Biz de bundan gurur duyuyoruz. Bu krem bal aslında medyada çok görev düşüyor bu konuda. Herkes bal bu şekilde alır. Bal belli bir zaman kaldı mı böyle donar. Biz buna krem bal deriz, ham bal deriz. Aslında bir bal en fazla bir sene kalıp da böyle donmuyorsa, halk diliyle şekerlenmiyorsa o bal zaten bal değil. Ve bu şekli aldığımı bal gıdasını tam iki katına çıkartır. Daha faydalı.
Şu tarafta da var, bu tarafta da var. Hangisinden istiyorsun? Bunlardan değil. Ne?
Şöyle şey yapalım. Güzel.